Bugün de yoksun, yarın da olma. Yarın da gelsen yanımda olan. Uzun uzun anlatmak geliyor içimden ölmeden sen.
Yaz benim bu numara, arama boşuna. Kapalı telefonum yok, açık olamaz. Gidiyor zoruna, yaşarım inadına. Dünya benim oyun alanım, hadi bas. Yok baba duramam, etiyor yürüler.
Bugün de yoksun, yarın da olma. Yarın da gelsen yanımda olan. Uzun uzun anlatmak geliyor içimden ölmeden sen.
Söyle ne yapayım, söyle daha ne yapayım? Yanıyorum alev alev, aklım başımda değil. Söyle ne yapayım, söyle daha ne yapayım? Yanıyorum alev alev, aklım başımda değil.
Bugünün yarını var, ışıklar altında elimden kaydı.
Bütün sahne buradalar. Üstümde Gucci ve Prada'lar. Aksiyon yarattım bu aralar. Paramı kıskanır budalalar. Paralar elimizin kiri ya ve temizlenmeli. Merve aranızdan biri. Bakma hepinizden deli. Ojemin rengine bak. Bu işi bize bırak. Sür hadi Maserati. Gecenin keyfi.
Yeah, yeah, yeah. Gone on you with the pick and roll. Young and flame, he in sicko mode.
Made this here with all the ice on in the booth. At the gate outside when they pull up.
Tutup acımı alacağım öcümü. Asıl o zaman görecek gücümü. Onun da yerini biri daha.
Kimse yüzünü görmedi değil mi?
Yok abi. Taktık maskeyi.
Manita mı kalsın, suç ortağı lazım. Anasının kuzuları bir yolunu alsın.
Kiminin babası padişah sorunu çözer. Kiminin babası fotoğraftan gülümser. Kimi gider uzay. Aptallar.
Sen de, sen de bamyasın.
Ne sözüne inanırım ne de bir yeminine. Kendinden o kadar eminine. Güvenmem.
Atara atar gidere gider. Kaktüsün kızlarıyız, bir dikenimiz yeter.
Çiçek gibi tazecik, kıymetli bir tanecik, ana sütü gibi tertemiz. Dudu dudu dilleri lıkır lıkır içmeli, gözleri derya deniz.
Tamam tamam.
Dudu dudu dilleri lıkır lıkır içmeli, gözleri derya deniz.
Tamam tamam. Tamam tamam. Tamam tamam.
Easy, easy.
I'm a Barbie girl in the Barbie world.
Boom, gorilla stomping in a zoo. Check the vocals, animal is getting right. Boom.
Eskiye dalıyor gözüm, dalmasın da ne yapsın? Bugün günlerden o gün, sanki döndün hayattasın.
Boom, gorilla stomping in a zoo. Check the vocals, animal is getting right. Boom.